Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Bobby 1545 el hareketi yapacağım yani. Yani komutu da göstereceğim bugün. Yani birazcık etkili bir video benim için. Biraz utandırıcı olabilir. Neyse hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi bu şalteri çektiğim anda el hareketi yapıp şimşek çarpacak. Şimdi komutu göstereceğim. Bir dakika, ben buraları kapatmıştım. Allah gitti komut. Dur bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Şuradan bakabilirim. Hangi yerdeydi o? Bu mu? Bu el hareketinin indirmesiydi. Bu değil. Bunu geri koyalım. Bu da değildir o zaman. Nedir? Şöyle kır. Arkadan ne yapayım? Neyse arkadaşlar ben komutu bulup geliyorum. Arkadaşlar komut bloğunu bunu yazarak baktığınız yere şimşek çarptırabilirsiniz. Buraya geri redstone koyalım. Komutumuz bozulmasın. Bununla da elinizi indiriyorsunuz. Yani şu komutla da el hareketi yani. El hareketini kaldırıyoruz. Ben bunları kapatacağım ya. Bir dakika. Kapatayım hemen. Ben niye arkadan yapıyorum? Neyse. Boş ver arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika ben AFK'yim. Yani 2 dakika AFK'yim ben. AFK'yim. Bye. Neyse videoyu durduralım. İşe Chat. Emir bak bağırma bak. Bir dakika. Arkadaşlar az önce Emir bağırdı, siz onu değişti. Konuşmadan yapacağız. Bir taktik olsun, ateş böceği.
Biraz taş. Şöyle. Tamam. Şimdi buraya bitirdik. Açacağım. Şöyle kır. Kır. Ve hepsi de oldu. Bayağı ateş var. Böyle karanlıkta falan çok iyi gözüküyorlar. Şimdi ben herkesi öldüreceğim. Herkesi öldürme komutu da slash kill şu A'ya benzer şeyden sonra E. Ne yaptıktan sonra çıkıyoruz dışına şalter. Sonra bunu açıyoruz. Kapatıyoruz. Ben yanlış yazmışım. Ve ben E koymamışım. Tamam, şimdi oldu. Bakın herkes öldü şu an. Şu an hiç kimse yok dünyada. Bunu çektiğim anda herkes ölüyor. Bir daha yapalım. Tam görmemiş olabilirsiniz. Bir blok alıp böyle koyuyoruz. Sonra çit. Şöyle şöyle şöyle. Bir de bloğun üstüne koyacağız. Bir tane. Sonra buradan uzatacağız. Bunu da kıracağız. Buraya şimdi köşeye yaklaştırıp böyle 1000 tane koyuyoruz. Ya hiç durasım gelmiyor. Ben bayağı koyunca gelmiyor arkadaşlar.